Overwatch mı daha iyi yoksa Marvel Rivals mı? Bir yanda Blizzard tarafından gelen 2016 senesinde yılın oyunu ödülü almayı başarmış bir yapım. Diğer yanda ise Çin pazarından mobil oyunlar ile küresel bir başarı yakalamayı başarmış NetEase tarafından gelen bir yapım. Marvel Rivals çıktığından beri bana birçok soru yönetildi ama en çok duyduğum soru Overwatch mı daha iyi yoksa Marvel Rivals mı oldu? Bunu tam olarak cevaplamak aslında mümkün değil. Neden değil? Çünkü iki oyunun da iyi ve kötü yaptığı bir takım şeyler mevcut. Ama benim kişisel cevabımı merak ediyorsanız ve nedenlerini duymak istemeden direkt sonucu elde etmek istiyorsanız benim için Marvel Rivals çok daha iyi bir oyun. Fakat neden böyle düşündüğümü dinlemek isterseniz de sen abone ol, ben de anlatayım. İki oyunda da hatırı sayılır bir süre geçirdim. İki oyunda da belli ranklara yükselmeyi başardım ve kendimi artık bu konuda bir karar verme yetkisine sahip bir birey olarak görüyorum. Şimdi ilk önce en önemli konulardan birisi olan oynanış mekaniklerine değinelim. Baktığınız zaman ikisinde de karakterlerden aşağı yukarı aynı oynanış hissine sahip bir takım özellikler bulmanız olası. Bunun en basit örneği Reaper ultisi ile Örümcek Adam ultisi örneği. Birçok karakterde bu tarz benzerliği görmeniz olası. Marvel Rivals'ın geliştiricileri bu durumun bir sorun yaratacağını tahmin etmiş ki oyundaki benzerlik durumunu kırmak için yeni bir sistem eklemişler. Team Up Ability sistemi. Yani bazı karakterler belli karakterlerle aynı takım içerisinde bulunduğu zaman bir takım bonus yetenekler ya da pasifler kazanabiliyor. Bu Overwatch'ta olmayan bir durum. Bu yüzden bu konuda bu arka planda gibi görünen efektif yetenek sisteminden ötürü bence Rivals bir adım öne geçiyor. Bunlar dışında FPS oynanış teması benim için hep Overwatch'ta yanlış işlenmiş bir sistemdi. Bence böylesine renkli ve güzel tasarlanmış karakterler varken third person olarak onları kontrol etmek çok daha keyifli olabilirdi. Ekstradan böylesine aktif ve hızlı bir oyunda third person oynamanın bir takım avantajları da oluyor. Bu açıdan da bence Rivals biraz daha iyi. Aynı zamanda Rivals'ta haritaların kendilerine has temalarına özgün bir şekilde bir takım sürprizler ve kırılabilir yapılar ile tasarlanmış olması bence oynanış açısından ekstra bir hoş olmuş. Mesela Overwatch'ta farklı bir haritaya girdiğinizde değişen tek şey ittirdiğiniz payload'un yolu oluyor. Fakat Rivals'ta haritanın kendini yenilemesi, Loki'nin yıkılan yerleri kendi büyüsüyle yenilemesi veya Wakanda'nın kutsal topraklarında gerçekleşen bir takım enteresan harita olayları. Bunlar oyuna über etki etmese de ufak tefek stratejik oyunlar katan ve deneyiminizi şekillendiren şeyler. Bu da bence direkt oynanış ve harita tasarımlarının yanı sıra bu haritalardaki çevresel etkileşimlerin kuvvetlenmesinden ötürü Rivals'ı bir adım daha öne çıkaran bir unsur. Karakter çeşitliliği ve dengesi konusunda da Rivals'ın şu an için Overwatch'a göre biraz daha iyi ilerlediğini söyleyebilirim. Overwatch 9 senedir piyasada olan bir oyun ve 42 karaktere sahip. İlk çıktığında 21 adet karakterle çıkmıştı. Yani bu sayıyı ikiye katlamaları tam 9 sene sürdü. Fakat Marvel Rivals bu sayıya muhtemelen ilk senesini doldurmadan erişebilmiş olacak. Hatta 33 adet karakterle çıkışını yapmış olması bile karakter çeşitliliği açısından Overwatch'tan çok daha iyi bir iş çıkardığının kanıtı. Tabi bu kadar fazla karakter olması bir takım denge sorunlarına ve bazı karakterlerin birbirlerine çok benzemesi gibi, hatta bazılarının hiç oynanmamasına bile sebep olabiliyor. Fakat Rivals bu konuyu şu şekilde aşıyor. Bu karakterlerin hepsi Marvel evrenindeki ikonik ve aşina olduğumuz karakterler. Yani birisi benim karşıma Wolverine'i sunduğunda bu karakteri bana tanıtmak ya da bu karakteri beni ısındırmak zorunda değil. Ben bu karakteri seviyorum ve ne kadar kötü olursa olsun o karakterle oynamaya devam edeceğim. Fakat Overwatch'ın bu konuda birazcık sıkıntıları var. Ben şahsen Overwatch 1'de çok fazla karakterlerin benzediği konusundan şikayetçi değilim. Çünkü Overwatch bana her zaman bir karakteri çıkarırken özenli ve dikkatli bir şekilde çıkarmak isteyen bir oyun gibi geliyordu. Fakat Sojourn'u ilk gördüğümde bu düşüncem fena şekilde yok oldu. Sadece benim için de değil, birçok insan Soldier'ın upgrade yemiş hali diye dalga geçti karakterle. Adeta kolaya kaçılmıştı ve bu durum beni üzmüştü. Rivals'ta da bu durumu açıkçası görmekten çekiniyorum çünkü şimdiye kadar herhangi bir karakter çıkarken bunu hissettirmedi. Tabii ki şartları eşitlemek için 10 karakter daha çıkarmaları gerekiyor ama anladınız işte demek istediğimi. Karakter dengelemeleri konusunda da şimdilik Rivals gerçekten iyi gidiyor. Tabii ki %100 bir şekilde dengeli bir ortam oluşturmak bu tarz rekabetçi oyunlarda çok zor. Çünkü bir karakter nerflenirken bir başka karakterin gücü ortaya çıkabiliyor. Önemli olan aslında bu karakterlerin topluluğun da düşüncelerinin ve önerilerinin içinde bulunduğu bir şekilde dengeleniyor olması. Hani yalnızca geliştiricilerin biz bunu nerfleyelim, biz şunu bufflayalım diyerek yaptıkları bir iş yok ortada. Overwatch bu konuda çok fazla hata yaptı ve 6 ve 6'dan 5 ve 5'e düşmek, tankların can oranlarıyla ciddi bir şekilde oynamak, bir iki karakteri her sezon ciddi şekilde öne çıkarmak gibi bir takım yanlış dengelemelerde bulundu. Bu da onun bu konuda Rivals'tan eksik olduğunun kanıtı bence. Mesela insanlar Storm'u oynamayı çok sevse de güçsüz olduğu konusunda fazla şikayetçiydi. Adamlar ilk yamada bunu düzelttiler. Şu an en çok oynanan karakterlerden bir tanesi oldu. Videoya devam etmeden önce sponsorumuza bir parantez açalım. Kyuspin birçok oyun için inanılmaz uygun fiyatlara epin alabileceğiniz bir site. Ve sitede Marvel Rivals ürünleri inanılmaz ucuz. Normalde 360 lira değerindeki 1000 latisi Kyuspin aracılığıyla 298 TL'ye alabiliyorsunuz. Sitenin kendi indirimine ek olarak da ekrandaki indirim kodumu kullanarak fazladan %5 daha indirim kazanabilirsiniz ve yalnızca bununla da bitmiyor. Ekstradan site içerisinde bulunan çekiliş sekmesinden de halihazırda bir çekiliş varsa katılabiliyorsunuz. Detaylı bilgi ve kayıt olmak için referans linkimi açıklamadan ulaşabilirsiniz. Grafik ve sanat tasarımı konusunda bana göre Overwatch biraz daha iyi. Çünkü Overwatch'ın benim için diğer oyunlardan ayrılan en büyük özelliği kendi sahip olduğu animasyon kalitesi. Ya bildiğiniz bir Pixar animasyonu kalitesinde oyun içi grafiklere erişebiliyordunuz. Birbirinden keyifli ve havalı karakter tasarımları da cabası. Fakat Marvel Rivals'ta gördüğümüz karakterler aşağı yukarı çizgi roman evrenlerinden referans alınarak tasarlandığı için oyunun sanat tasarımı da buna uygun olarak biraz daha çizgilerin belli olduğu şekilde yapılmış. Bu kötü bir görüntü değil kesinlikle. Bence gayet iyi duruyor ama Overwatch'ın animasyon kalitesinin yanında bence sönük kalıyor. Özellikle karakter tasarımlarındaki özgünlük bence Overwatch'ı bu konuda ileri taşır. Dediğim gibi Marvel Rivals'ta süper kahramanları görüyoruz ama bunlar zaten öncesinde de gördüğümüz karakterler olduğu için Overwatch'taki kadar özgünlük konusunda ağırlıkları hissedilmiyor. Bakın özgün değil demiyorum, tamam mı? Ama karşılaştırma yapıldığında Overwatch bu konuda biraz daha iyi duruyor. Bir de en çok karşılaştırılan şeylerden bir tanesi hikaye ve evrenin oyun ile olan bağlantısı. Overwatch'ın hikayesi kısaca dünyayı korumak için kurulan ama sonrasında dağılan bir kahraman ekibine odaklanıyor. Oyunun ana hikayesinde Omnic Kriz adı verilen bir senaryoda yapay zeka tarafından kontrol edilen Omnic robotları isyan ederek insanlığa karşı savaş açıyor. Overwatch adındaki bu ekip de onlara karşı koyuyor. Yani temeline baktığımızda bu kahramanların 6v6 ya da şu anki haliyle 5v5 kapışmasının oyunun oynanışı ile çok bir bağlantısı yok. Hikayeyi genel olarak hikaye modunda özel hazırlamışlar. Fakat Marvel Rivals bu konuda öyle zekice bir şey yapmış ki cidden takdir edilesi. Marvel Rivals'ın hikayesi de kısaca Doktor Doom ve alternatif bir evrendeki versiyon olan Victor Von Doom arasındaki çoklu evren çatışmasına dayanıyor. Farklı evrenlerden gelen Doktor Doom'lar Timestream Entanglement adı verilen bir olay yaratıyor ve bu olay çoklu evrenleri kaosa sürüklüyor. Bu olaya karşı koymak için de her evrendeki kahramanlar ve kötü adamlar kendi dünyalarını korumak için bir araya geliyor. Yani oyuncular hikayemizin merkezindeki bu kahramanlar ya da kötü adamlar. Hani hikaye modu olmadan sizlere bir hikaye modu vermişler gibi bile düşünebilirsiniz bunu. O yüzden bence Rivals Bu konuda da bir puan alır. Modlar ve oyun çeşitliliği konusunda eğer bu şekilde devam ederse Marvel Rivals bence yine Overwatch tahtından eder gibi geliyor. Ki etti aslında. Yani 2 ay oldu galiba oyun çıkalı ve her ay keyifli oyun modlarını bizlere sundular. Çin'deki bir event'e özel gelen futbol modu, Jeff the Land Shark ile bölge boyama modu gibi eğlenceli şeyler geldi ve şimdi her sezona özel PvE modu gelme durumu konuşuluyor. Overwatch'ta ise bu konu bence biraz es geçilmiş gibi. Çok öyle aman aman oley iyi ki geldi diyebileceğim bir mod olmamıştı. Onun dışında temel modlar zaten aynı. Araba ittirmece, bölge ele geçirmece. Overwatch'ın bu konuda tek artısı dereceli robot ittirme modu olması ama o mod da dünyanın en boş ve gereksiz taraf tutan modu olduğu için bomboş bir şey. Benden çok LP sömürmüştü zamanında, o yüzden nefret ederim bundan. O yüzden bence Rivals bir puan daha alır. Rekabetçi yapı konusunda iki oyunda aşağı yukarı aynı ama Overwatch burada birazcık daha iyi bir iş çıkarıyor. Role queue sistemi. Bunu iyi yapıyor demez sanırım zorunlu olarak size role queue sunmayıp seçim şansı veriyor olmaları. Marvel Rivals'ta bildiğiniz üzere sadece Open Queue var ve bunda da 6 DPS ile maç oynama ihtimaliniz oluyor. Tabii ki meta oluşturma konusunda bir takım yaratıcı fırsatlar sunuyor. Benim de sıkça yaptığım 3 healer'lı takımlar gibi ama genel itibariyle baktığınızda daha stabil ve oynanabilir rekabetçi yapı için bana göre role queue birazcık şart. O yüzden bu konuda Overwatch'a istemeye istemeye puan vereceğim. Gelelim kozmetik sistemine. Bunu da Overwatch 1'i mi baz almalıyım yoksa 2'yi mi bilmiyorum. Çünkü ilk oyundaki loot box sistemi üzerine konuşacak olursak bence Overwatch 1 kozmetik sistemi olarak çok daha başarılıydı. Çünkü iki oyunda da aşağı yukarı çok havalı ve keyifli kozmetikler var. Bunları loot box sistemiyle elde edebilme fikri yani fena keyifliydi. Rivals'ta genel olarak kostümler çok güzel. Yani yeniden renklendirilmiş versiyonları bile birçok karakter için gideri olan versiyonlar. Ama erişilebilirlik söz konusu olunca Overwatch 1 bu konuda daha iyiydi. Fakat günümüz dahilinde konuşacak olursak ve son getirdikleri işbirliklerinden doğan kostümleri de göz önünde bulunduracak olursak bence Marvel Rivals kozmetik sistemi açısından çok daha başarılı. Bakın Avatar'ı çok seven birisiyim. Hani ne kadar sevdiğimi insanlar bilir. Ama şu Overwatch'a gelen eventte Abba dışında hiçbirini beğenemedim. Yani o kadar zorlama olmuşlar ki insan biraz garip oluyor görünce. Performans ve optimizasyon konusunda bence Overwatch çok daha iyi bir iş çıkarıyor. Yani Marvel Rivals'ın güncelleme almasına rağmen birçok insanda sistemi iyi olmasına rağmen bir takım çökme vesaire gibi hataların hala gerçekleştiğini görüp duyuyorum. Fakat Overwatch Rivals'a nazaran çok daha stabil ve iyi şekilde performans verebiliyor. O yüzden bu konuda da çok uzatmadan direkt Overwatch'a bir puan çekerim. Totalde kaç puan oldu bilmiyorum ama bana göre Rivals şu anki haliyle bile Overwatch'tan daha oynanabilir bir oyun. Evet, bir takım rekabetçi problemleri var ama bunlar her oyunda olan sorunlar. O yüzden göz ardı edilebilecek ve Overwatch kadar piyasada piştikten sonra giderilebilecek hatalar olarak görüyorum bunları. Ama tekrardan söyleyeyim. Bunlar tamamen kendi düşüncelerim. Yani belki Rivals hakkında kötü bulduğum bir şey bir başka oyuncu iyi bulabilir. Benim için böyle fakat sizlerin de bu konudaki fikirlerini duymayı çok isterim. Ama şimdilik benim için böyle. Ama tekrardan söyleyeyim, bunlar tamamen kendi düşüncelerim. Yani belki Rivals hakkında kötü bulduğum bir şey bir başka oyuncu iyi bulabilir. Benim için böyle bunlar. Fakat sizlerin de bu konudaki fikirlerini duymayı çok isterim. Yorumlara tek tek bakıyorum ve sizin için hangisinin daha iyi olduğunu nedenleriyle duymayı çok isterim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Her akşam saat 8-9 civarında rastgele bir şekilde yayında oluyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.